Çöl Aslanı. İtalyan diktatör Mussolini, Müslüman yerlileri yok etmek için yirmi yıl boyunca Afrika'da şiddet politikası sürdürür. Generallerinden Rodolfo Graziani'yi Libya valisi olarak atar ve isyancılar diye nitelendirdiği insanları yakalayarak cezalandırılmalarını ister. Libya'da direniş Ömer Muhtar önderliğinde yürür. Mesleği öğretmenlik olan Ömer Muhtar, İtalyan birlikleriyle savaşır. Yönetmenliğini Mel Gibson'ın yaptığı bu film Eylül bin dokuz yüz doksan beşte vizyona girmiştir. Filme göre on üçüncü yüzyılda İngilizler İskoçlar üzerinde egemenlik kurmuşlardır. İngiliz soyluları yeni evli İskoç kadınlarıyla ilk geceyi geçirme hakkına sahiptir. Çocukken ailesini İskoçya uğruna kaybeden William Wallace'ın karısı da İngiliz birlikleri tarafından öldürüldüğü zaman onun intikam arayışı kısa zamanda ülkesinin özgürlüğü için amansız bir savaşa dönüşür. Arabistanlı Lawrence. Tarihin en ünlü casuslarından biri olan Lawrence, Arapları Osmanlılara karşı kışkırtıp Arap topraklarına batılı medeniyetlerin girmesine ön ayak olmuştu. O dönemin tarihinde önemli bir yeri olan Lawrence'ın anılarından gazeteci Jackson Bentley'in araştırmalarıyla sinemaya aktarılan Arabistanlı Lawrence, bin dokuz yüz altmış üç yılında on dalda Oscar'a aday gösterilmiş, en iyi film ve en iyi yönetim dalları başta olmak üzere yedi dalda ödüle layık görülmüştü. Film, Osmanlı'ya bakış açısı nedeniyle eleştiri almıştır. bin dört yüz doksan iki Cennetin Keşfi. Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfinin beş yüzüncü yılı dolayısıyla yapılan bu filmde, bu keşfin Avrupa'daki etkileri ve Kolomb'un yeni dünyadaki yerleşim çabalarını konu almaktadır. yüz yirmi. Birinci Dünya Savaşı sırasında sınır birliklerinde cephane tükenir. Osmanlı ordusu cephanesiz kalır ve Van'da dehşet top sesleriyle duyulmaktadır. Ordu Van'ın insanlarından yardım ister. Onların kaynakları mevcuttur. Ancak Türk-Rus harbi nedeniyle bölgenin tüm erkekleri imparatorluğun dört bir köşesinde savaşmaktadır. O nedenle bu yardım çağrısına cevap veremezler. Van'ın çocukları bir şeyler yapmak ister. Oğlunu savaşta kaybetmiş bir okul müdürü cephanenin Sarıkamış'a nakledilmesini önerince on iki on yedi yaş aralığındaki yüz yirmi gönüllü çocuk yola koyulurlar.
Film, annelerini dahi gözleri yaşlı geride bırakan bu çocukların gerçek hikayesini anlatır. Cennetin Krallığı. Film, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs şehrini Haçlıların kurduğu Kudüs Krallığı'ndan geri alması olayı etrafında Haçlı seferlerini ve iki tarafın bu savaşlara bakışını anlatmaktadır. Film temel olarak on ikinci yüzyıldaki Haçlı seferleri sonrası Kudüs'ün durumunu ele almaktadır. Üç din içinde kutsal sayılan topraklarda filmdeki zaman çerçevesinde Hristiyanlar egemen vaziyettedir. Filmin sonunda Selahaddin Eyyubi'nin uzun süren kuşatması sonrasında kent Müslümanlara teslim edilir. Luther. Filmde bin beş yüzlü yıllar anlatılır. Avrupa'da hüküm süren tavizsiz Katolik Kilisesi insanlara göz açtırmamakta ve her şeyi kendi yararı doğrultusunda istismar etmektedir. Bu coğrafyaya Martin Luther adında bir insan doğmuştur. Martin Luther hukuk dalında öğrenimine devam ederken yolunu değiştirip rahip olmuştur. Bir süre sonra halkı da kendi arkasına alarak kendi inançlarını savunmaya ve Katolik Kilisesi ile çatışmaya başlar. Katolik Kilisesi yaşanan bu başkaldırıdan fazlasıyla rahatsız olmaktadır. Film iki bin üçte vizyona girmiştir. Nuh, Büyük Tufan. Kabil'in soyundan gelen insanoğlu, yüzyıllardır Yaradan'ın çizdiği iyilik yolundan sapmış, dünyanın tüm güzelliklerini ve nimetlerini sonuna kadar emip tüketerek yeryüzünü yaşanmaz hale getirmiştir. Dahası bir parça et için her türlü ahlaksızlık, hırsızlık, cinayet ve kaos normal hale gelmiştir. İnsanlığın bu sefil hali karşısında Nuh rüyasında Yaradan'ın kendisini yaşanacak bir tufana karşı uyardığını görür. Yaradan ondan büyük bir gemi inşa etmesini ve yeryüzünde yaşayan tüm hayvan cinslerinden birer çift almasını emreder. Bu gemi aynı zamanda ailesinin de tek kurtuluşu olacaktır. Tufanın yaklaşmakta olduğunu öğrenen sapkın insanoğlu ise geminin içine girmek için Nuh'a karşı saldırıya geçecektir.
Ertuğrul bin sekiz yüz doksan. iki bin on beşte vizyona giren film, Japonya ve Türkiye'nin dostluğunu pekiştiren iki tarihi olayı anlatır. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Japon heyetinin İstanbul'u ziyaret etmesinin ardından Osmanlı fırkateyni olan Ertuğrul Japonya'ya gider. Ertuğrul Japonya'dan geri dönmek için yola çıktığında ise kayalıklara çarpar ve altı yüz seksen bir kişiyle sulara gömülür. Fırkateyn'den yalnızca altmış dokuz kişi sağ kalır. Yaralılar sahile ulaştığında Japon köylüler tarafından misafir edilir. İlerleyen yıllarda Türk-Japon dostluğuna atfen kazanın yaşandığı bölgeye anıt dikilir. bin dokuz yüz seksen beş yılında İran-Irak Savaşı sırasında ise Saddam'ın emriyle Tahran Havaalanı'nın yirmi dört saat içinde kapatılacağı duyurulur. Bunun üzerine Japonya dışında bütün ülkeler uçaklarını göndererek kendi vatandaşlarını Tahran'dan çıkarır. Bu durumu öğrenen dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın talimatıyla Tahran'dan tanınan sürenin bitimine yakın pilot Ali Özdemir'in yönettiği Türk uçağı Tahran'daki iki yüz on beş Japon yolcuyu kurtarır. Malazgirt bin yetmiş bir. Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasını sağlayan Malazgirt Savaşı'nın hikayesini konu ediniyor. İlk defa beyaz perdeye taşınan Malazgirt Savaşı'nı anlatan Malazgirt bin yetmiş bir, yerli savaş filmleri algısını değiştirmekte iddialı. Yönetmen koltuğunda Bilal Kalyoncu'nun oturduğu filmin oyuncu kadrosunda Vildan Atasever, Cengiz Coşkun, Haluk Piyes ve Caner Kurtaran gibi isimler yer alıyor.
Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.